Peki nereden başlasak? İlk dondurmayı lezzetli yapalım. Ben vanilyayı dondurmayı ve jelibon gözlerini severim. Hepsini karıştırıyoruz. Hmm, nefis. Tamamdır. Dondurma hazır. Geriye kalan tek şey onu makineye dökmek. Tamamdır. Böyle külahta dondurma oldu. Ve biraz patlayan karamel istiyorum. İşte bu lezzetli dondurma hazır. Aa, şimdi portakallı dondurmayı severim ben. Aa, ve tabii ki şuraya kokulu peynir ekleyelim. Hı, berbat bir şey. Onu kesinlikle kimse sevmez. Hı, korkunç bir şey. Hepsi bu. Şimdi bu kokuşmuş karışımı makineye dökmemiz gerekiyor. İğrenç dondurmayı neyle karıştırsak acaba? Hmm, mükemmel tavuk pençeleri. Tam gereken. Hadi tadına bakın. Afiyet olsun. Kızlar kim hangi dondurmayı kendine alacak? Taş kağıt makas mı? Harika. Nancy kazandı. En güzel tadı o olacak. Vay canına, güzel görünüyor. Hmm, tadı muhteşem. Hoşuma gitti ve bu patlayan karamel. <laughs> Mükemmel patlıyor dilimde. Ya ben ne alacağım acaba? Aman tanrım, bu ne böyle? Aa, bunu yiyebileceğinden emin değilim. Nancy, değişmek ister misin? Of, pekala ama bir fikrim var. Paylaşmak istemiyorsan iştahını bozabilirim. Ha, baksana şu bacaklara. Hayır, sen ne yapıyorsun? Al bakalım. Ah, bu ne? Bunu nereye tükürebilirim? Aman tanrım. İçimde tutamıyorum. Aa, işte çantanı ver bana. Ah, üzgünüm Nancy. Bu benim en sevdiğim çantaydı ama. Oh, hayır. Sadece atabilirim. Pekala. Şimdi başka bir dondurma yapacağız. Kesinlikle çilekli dondurma alacağım. Ve nedense bu eti eklemek istedim. Müthiş kırmızı bir şey oldu. Hazır. Dondurmalı et ya da etli dondurma, bilmiyorum. Karışımımızı böyle makineye döktük ve şimdi üzerinden balık ekleyeceğiz. Mükemmel. Tam gereken. Aa, çok kötü kokuyor ama sorun değil. Hazır. Devam edelim. Tamamdır. Limonlu dondurma alacağım. Güzel ve taze rengi var. Ve böyle bir dondurmaya biraz bir şey ekleyelim. Hmm, bakalım. Şu kaktüsten biraz keselim. Ve kaktüsü ekleyelim. Harika bir şey olmuş.
Hazır. Tamamdır. Makineye dolduruyoruz ve külaha dolduruyoruz. Vay canına, ilginç görünüyor. Ve tabii ki üzerinden dikenlerle süsleyelim. Hmm, hazır. Tadabilirsiniz. Hangi dondurmayı alacaksınız? Annie seçecek misin? Hayır mı? O zaman belki Nancy. Harika, seçti. Aa, olamaz. Hayır. Eğer Nancy kötü bir şey aldıysa ben iyi bir şey alırım sanıyordum. Ama bu ne? Hayır, istemiyorum. Ah, üzgünüm ama yemelisin. Tamam, tadına bakacağım. Aa, hayır. Dilimi çok acıtıyor. Hadi Annie. Yapabilirsin bunu. Neden gülüyorsun Nancy? Sen de dondurmanı yemelisin. Evet biliyorum ama ona bakmak bile istemiyorum. Küçük kafalar beni korkutuyor. Aman tanrım, bu balığı istemiyorum. Burada et mi var? Bence Annie'nin yüzü çok iyi bir yer değildi. Tamam, hala birkaç fikrim var. En sevdiğim vanilya dondurmayı alacağım yine. Blender'ın içine atacağım. Ve kötü sebze brokoli. Ha evet, hatta çok garip görünüyor. Ama neyse, böyle karıştırdığında hiç kimse bir şey anlamayacak. Hazır. Şimdi bu karışımı külahın içine dökebiliriz. Parlak yeşil renk. Güzel bir dondurma olacağını düşünüyorum. Ve üzerinden bir şey de ekleyelim. Aa, tabii ki bu küçük bıldırcın yumurtaları tam gereken. Devam edelim. Sonra ne olacak? En sevdiğim limonlu dondurmam. Uzun zamandır lezzetli bir şey yapmadım. Ekşi Skittles ekleyelim ve karıştıralım. Hazır. Ne güzel pembe rengi olmuş. Makineye dolduruyoruz ve külahın içine döküyoruz. Şimdi üzerinden süslemeliyiz ve bu mükemmel jelibonlar olacak. Hazır. Peki şimdi kim alacak? Annie sen mi istiyorsun? Hadi bakalım. Sana bir şey verilmiş. Güzel mi? Vay canına, tadı harika. Bu jelibon solucan mı? Aa, dondurmayla deneyelim. Aa, müthiş bir şey. Aa, tamamdır. Ne yazık ki Nancy, o benim, sana veremem. Onun hepsini yiyeceğim. Şimdi sen.
Okay.
Harika. Ben de başlamak istiyorum ama lezzetli bir şeyle başlamak istiyorum. Bu ne? Tavuk mu oturdu yumurtama? Ama tanrım, cidden mi bunu yemek zorunda mıyım? Iy, çiğ yumurta. Dayanamıyorum, bu iğrenç bir şey. Al bakalım. Of, hayır, istemiyor musun? Aa, neden ben bunu yemek zorundayım? Ah, özür dilerim. Nancy, en iyi her şeye tükürmeyi bırak.
Merhaba kızlar. Şimdi size harika bir dondurma yapacağım. En sevdiğiniz vanilyalı top ve tabii ki bir kova çikolatalı top. Bu çok lezzetli olacak. Karıştırıyorum. Karışımı makineye döküyoruz ve külaha döküyoruz. Üzerinden de böyle lezzetli küçük kurabiyeler ekleyeceğiz. Oreo tam gereken bir şey. Devam edelim. Yeni bir dondurma için vanilyalı dondurma alacağım. Ve her şey çok kolay. Bu kokulu acı soğanı ekleyeceğim. En sevdiğim vanilya dondurmayı mahvedecek ama challenge için her şey yaparım. Tamamdır, hazır. Makineye dolduruyoruz ve külahımızı dolduruyoruz. Süslemeyi de unutmayalım tabii. Bunlar küçük ahtapotlar. Tam gereken. Kızlar, Teddy güzel dondurmalar için teşekkür edelim. Kim alacak? Ah Nancy, hayır. Görünüşe göre sevmedi dondurmasını. Annie, sende ne var? Aa, bu çok lezzetli bir şey. Çikolatalı dondurma ve Oreo. Hmm, çok mükemmel bir şey. Daha iyi bir şey olamaz. Ah, Annie'nin dondurması ne kadar lezzetli. Bende neden böyle korkunç bir şey var? Aman tanrım, berbat kokuyor. Aha, bu ahtapotlar. Bıktım artık bundan. Hayır. Şimdi dondurmayı bitirmeliyim. Korkunç. Bitirdim. Oo, hayır, hayır. Vay be Nancy. Bunu yapabileceğini bilmiyordum. Tamam. Son dondurmalar kaldı. Hangisini yapsam? Hmm, biliyorum. Tamamdır. Henüz nane dondurması kullanmamıştım. Nanenin içine tabii ki diş macunu da ekleyeceğim. <laughs> Bu çok eğlenceli olacak. Bununla dişlerinizi fırçalayabilirsiniz. Makineye döküyoruz ve külahımıza döküyoruz. Çıtır çıtır waffle. Ve tabii ki üzerine Mentos ekleyeceğiz. Ferahlatıcı dondurma. Tamamdır. Şimdi limonlu dondurma. Ve bu orta derecede ekşi ve tatlı şeker. Tamamdır. Biraz ekşi oldu ama yine de lezzetli olacak. Makineye döküyoruz ve külahların içine dolduruyoruz. Ve tabii ki süsleyelim. Hmm, onu süslemek için bu ekşi şekerleri kullanacağım. Tam gereken. Hadi tadına bakın. Dondurmalar harika görünüyor aslında. Kim alacak? Aa, tamam, birlikte yapmaya karar verdiniz kızlar. Ee, nasılsınız kızlar? Yüzleriniz garip görünüyor aslında. Görüyorum ki Nancy'nin hoşuna gitti. Ya sende ne var Annie?
Evet, bakalım. Harika görünüyor ama tadı ferahlatıcı ve biraz garip. Ama lezzetli dondurma. Hmm, çıtır çıtır. Ah, sorun ne? Ağzında süper buzlu bir nefes var. Tamamdır, artık ne düşüneceğimi bilmiyorum. O yüzden bir kaşık karamelli dondurma alacağım ve ona acı bir tabasco sosu ekleyeceğim. Dondurma soğuk olacak, o yüzden acı sos kızları ısıtacaktır. Hazır. Karışımı makineye döküyorum ve lezzetli külahımın içine dolduruyorum. Neyle süslesem? Tabii ki acı biberle. İşte bu mükemmel. Devam edelim. Çilekli dondurmayı alıyorum ve ona karpuz ekleyeceğim. Çok lezzetli bir dondurma olacak. Tam yaz dondurması. Hazır. Meyve karışımımızı makineye döküyoruz ve külahımıza dolduruyoruz. Hmm, bu arada Hubba Bubba sakızı çok iyi olacak. Çabuk erimeden önce deneyin. İlk kim alacak? Annie sen mi? Hadi bakalım. Dondurman harika görünüyor. Söylesene, lezzetli mi? Yaşasın, lezzetliymiş. Bu ne böyle? Sakız galiba. Aman tanrım, baloncuk zamanı sanki. Vay be, ama baloncuk patladı. Evet, Nancy bunu yaptı. Bir dahaki sefere dikkatli ol. Tamam, çabuk sen de dene Nancy. Pekala. Bu ne, biberli dondurma mı? Aman tanrım, korkutucu görünüyor. Hayır, ağzım yanıyor. Oh hayır, Ted, ne ekledin o dondurmaya? Nancy neden ejderha oldu? Acele edin. Her şeyi yakmadan onu kurtarın. Aman tanrım, bu neydi? <laughs> Bu çok komikti. Hmm, kaç tane jelibon göz var? Sizde bir sürü var, bende ise bir tane jelibon göz var. Ve bu hiç de komik değil. Bu hiç komik değil. Belki bir tane gözüm var ama yine de çok lezzetli. Sanırım Milo üzüldü. Sanırım şakam onu neşelendirecek. Umarım ona çok acımasız görünmez. Ama bence bu inanılmaz derecede komik. Mira bak ne yaptım. Çok acıtıyor. Aa, göz artık yok. Ne? Korkunç. Şunu benden uzak tut. Ne yapıyorsunuz? Ah, boğulacağım ben. Milo senin yüzünden Julie zarar gördü. Nefes alamıyor. Çok lezzetli.
Ah, bu da ne böyle? İğrenç. Çılgın bir şakadan sonra lezzetli bir marmelat gözlü yemem tam da ihtiyacım olan şey.
Okay.
Aynen. Ben de çabucak yemeklerimi yemeyi çok istiyorum. Bakın ne kadar kocaman gözlerim var. Alex sen de bekliyorsun. Şimdi gözlerini kendim yiyeceğim. Daha neler. Bir sürü lezzetli yemeğimle kendimle başa çıkabilirim. Belki sen benimle paylaşabilirsin. Öyleyse benimle de. Biz arkadaşız ama. Kızlar denemeyin bile. Yine de hiçbirinize hiçbir şey vermeyeceğim. Neler oluyor? Ben çok iyi görüyorum. Aa! Gözlü Alex. Neden herkeste bu kadar çok var? Bende ise sadece bir tane Twix çikolatası var. Umarım en azından çok lezzetlidir. Hey, ben senin çöp kutun değilim. Bana atma. Ne mızmızlanıyorsun? Küçük bir kız gibisin. Hmm. Çikolatayı birkaç lezzetli parçaya nasıl böleceğime dair bir fikrim var. Bir testere bu konuda bana yardımcı olacak. Umarım Alex yine ağlamaz. Al bakalım Twix. Önemli olan testerenle bizi incitme. Size ihtiyacım yok. Bu testere çikolata için tasarlandı. Hazır. Ne kadar lezzetli. Hayatımın en lezzetli Twix'i. Benim de çikolata yeme sıram geldi. Ama önce ambalajlardan kurtulmam gerekiyor. Bunu yapmanın sihirli bir yolunu biliyorum. Şimdi yemeye başlayabiliriz. Lezzetli, baya güzel. Ama bir şey açıkça eksik. Çikolata mükemmel neyle birleştiğini biliyor musunuz? Sütle. Ay, neden her şey üzerime geliyor? Bu ikili ne kadar lezzetli olduğunu hayal bile edemiyorum. Çikolatalı süt, Twix, gerçek bir çikolata cenneti. Çikolatanın bitmesini o kadar çok istemiyorum ki. Siz ne bakıyorsunuz? Alex sen de yemeye başlamalısın.
Okay.
Ben de tam de harika bir fikir buldum. Sadece çikolatalar tabii lezzetli de ama sıkıcı. Onlardan büyük bir kule inşa etmek çok daha havalı. Bir tutkal olarak Nutella kullanacağım.
Vay canına, Alex böyle bir kuleye dikebileceğini bilmiyorduk. Tabii fazlasını bile yapabilirim. Umarım bu kuleye bir rekor kırar. Onun hakkında herkesin öğrenmesini gerçekten çok istiyorum. Ama o çok iştah açıcı. Onu yememiz daha iyi olur. Siz ne yapıyorsunuz? Kulem neden titriyor? Onu mahvedeceksiniz. Aa! Oh. Alex, bizi affet. Sadece çikolatalar çok lezzetliydi. Sorun değil. Kask beni kurtardı. Ama yine de kule için üzüldüm. Vay canına, burada bir sürü cips var. Ve hepsi benim. Evet, çok fazla cipsiniz var. Bende ise çok küçük bir cips tanesi var. Onu iyice göremiyorum bile. Bunu sadece büyüteciyle yapabilirim.
Nice.
Örnek çok iştah açıcı görünüyor. Sanırım çok lezzetli bir şey aldım. Bunu deneysel deneyimlerde test etmeliyiz. Lezzetli. Ayrıca çok ama çok az bir şeydi. Alex, sıra sende. Nihayet. Ben de tam da acıkmıştım.
Oh.
Kim cipsleri böyle kapatır ki? Bu şekilde kimse onları açamaz. Burada fazladan yardım olmadan yapamazsınız. Şimdi farklı bir konu. Şimdi size göstereceğim cipsleri nasıl yemeniz gerektiğini. Hop. Hazır. Lezzetli. Evet, cipsler tam anlamıyla havalı. Sonunda bu nefis yemeği yeme sırası bende. Hey, yeter artık ama başım ağrıdı. Üzgünüm ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Cipsler çok lezzetli. Yeter artık. Kask beni kurtarıyor. Neredeyse darbeleri hiç hissetmiyorum ama ona nasıl dersini vereceğimi biliyorum. Bu cips kulesini bir arabayla yıkmak yeterlidir. Lezzetli ama çok ağır. Brokoli olmasın ya. Bana ne tür garip bir tohum verildi?
Oh.
Tadı iğrenç.
Hmm.
Ama sanırım onunla ne yapmam gerektiğini biliyorum.
Eğer bir tanesini ekersem ve onunla ilgilenirsem kesinlikle çok lezzetli bir şeye dönüşecek. Sen ekiyorsun ama biz acı çekiyoruz. Sızlanmayı bırak. Neredeyse bitirdim. Büyüyene kadar ne kadar beklemem gerekecek? Siz ne bekliyorsunuz? Brokolinizle başa çıkmak için kesinlikle zamanınız olacak. Onlara bakmaktan bile midem bulanıyor. Ay, ağzımda sanki bir sokak kedisi geçti. Berbat kokuyor. Bunun acilen bir şeyle yıkanması gerekiyor. Dur. Tam da tohumları sulamak için suya ihtiyacım var.
What?
Çocuklar bir şeyler oluyor. Titriyor. Umarım bu güvenlidir. Julie kendine brokoli yetiştirdi. Evet, çok güzel. Şimdi onu yemen gerekecek. Yetiştirdim işte. Nasıl peki? Lezzetli oldu mu? Hayır, berbat.
Uh.
Ve yeter artık güldüğünüz. Mira, şimdi senin sıran. Hayır, bu brokolini yemek istemiyorum. Belki ondan kurtulabiliriz. Bakın, Mickey Mouse var orada. Nerede? Ne kadar safsınız. Şimdi tüm brokoliden kurtulmak için zamana ihtiyacım var.
Hmm.
Kıpırdama. En akıllısı sen misin düşünüyorsun? Alakası yok. Özellikle senin için tüm brokolini yakalayacağım. Bitirdim hepsini. Hayır. Attıkların. Ben de arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Arkadaşlar birbirlerini kandırmazlar. Öyleyse afiyet olsun.